Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kazanım kavrama on beşinci testimizi çözmüş olacağız. Konumuz Servet-i Fünun Edebiyatında roman. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Bu metinde tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Yazar gazetecilik hayatında ilk üç dört yıl çeviriyle uğraştı. Sonra ilki İffet olmak üzere peş peşe kendi romanlarını yayımlamaya başladı. Evet, İffet kime ait bir romandı? İffet arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar'a ait bir romandı. Özellikle sosyal sorunları, batıl inançları, aile geçimsizliklerini, yüzeyde kalan batılılaşmayı konu eden roma, edinen romanlarında daima gözlemden hareket eden bir realist naturalist yöntemle, bu da arkadaşlar realist naturalist yöntemle diyerek bizi yine Hüseyin Rahmi Gürpınar'a çıkarıyor. Devam edecek olur isek, eski İstanbul'un gündelik hayatından çok e, sahneler yansıttı. Canlı sahneler yansıttı. Çoğunlukla halk çevrelerinden seçtiği kişilerini büyük bir ustalıkla konuşturdu. Hüseyin Rahmi Gürpınar arkadaşlar Servet-i Fünun dönemi sanatçısı olmasına rağmen karakterlerini halk çevresinden seçtiğini bilmekteyiz. O yüzden cevabımız Adana olacak diyoruz. Devam edelim ikinci sorumuzla. Bu parçada Servet-i Fünun romancılığındaki hangi özellik vurgulanmaktadır? Halit Ziya ve Mehmet Rauf'un romanları ile hayatları yan yana düşünüldüğünde bu iki romancının kimi zaman roman kişileriyle kendilerini özleşti, özdeşleştirdikleri, kendi kişilik ve ideallerini romanlarındaki kişiye yükledikleri, bu sebeple onları adeta kendi sözcüleri gibi kullandıkları, romanlarına verdikleri adlardan yarattıkları kişilerin ortak özelliklerine kadar kendi hayal ve hayatlarından bazı unsurları romanlarına soktukları görülmektedir. Ee, kendi hayatlarını romanlarıyla özdeşleştirdikleri, ee, daha sonra hayal ve hayatlarından bazı unsurlarını romanlarına sokması arkadaşlar onların realist yani gerçekçi olduğunu gösterir diyoruz. O sebepten dolayı cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Mehmet Rauf'un Eylül adlı eseri hangi roman türünün Türk edebiyatındaki ilk örneği? Mehmet Rauf'un Eylül adlı romanı arkadaşlar Türk edebiyatımızdaki ilk psikolojik romandır diyebiliriz. Evet, dördüncü soruyla devam edelim. Bu parçada tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Zengin bir yazı hayatına daha çok fenni konulardaki küçük tercümeler ve derlemelerle başlayan ve bu yazılarında farklı imzalar kullanan yazar ilk roman denemesini İzmir'deyken yaptı. Gazetede tefrika edilen Sefile adındaki bu roman sansürden geçilemeyince kitap halinde basılamadı. Sefile arkadaşlar kime aitti? E, Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir romandı. Devam edelim.
Ee, fakat cesaretini kaybetmeyerek çalışmalarına devam etti ve bir yıl sonra Nemide, evet bu arkadaşlar Nemide, Sefile, daha sonra Aşk-ı Memnu kime aittir? Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir diyebiliriz. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu parçanın yapı unsurları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Vapur boğaz içine koşuşan halk ile taşarak köprüden çözülüp boğazın mavi göğsüne gömüldükçe içi açılıyor. Gitgide kendinde bir ferahlık duyuyordu. Etrafına bakarak hepsi de memnun, güler yüzlü görünen yolcuların bahar ile kendilerinden geçerek sürdükleri hayat ona duyduğu sevinçle çok şevkli bir hayat gibi geliyor. Geniş nefes alarak dalgalanan kır yeşilliklerinin, renk renk çiçeklerin taze kokuları ile içinde bir canlılık, bir faaliyet duyuyordu. Bütün üzüntü ve sıkıntısı Beyoğlu'nun karanlık sokaklarında kalmıştı. Her yüzde bir neşe vardı. Hakim anlatıcının bakış açısı vardır diyor Adana'da. Evet, yazarımız kahramanına hakim, onun duygularına, düşüncelerine hakim. O yüzden Adana'yı eliyoruz. Anlatılan kişinin ruh dünyası çözümlenmiştir. Evet, ruh dünyasına ait bilgileri de görmekteyiz. Olay kahramanın iş bulmasıdır. İş bulmasıyla alakalı herhangi bir bilgi burada geçmiyor. Olay yeri Boğaziçi vapuru. Evet, Boğaziçi diyor olayın yeri. Olay zamanı bahar mevsimidir. Bahar mevsimine ait figürler de ben burada görmekteyim. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Evet, altıncı sorumuzla devam edelim. Tanzimat ve Servet-i Fünun Edebiyatı romanlarının benzer noktası aşağıdakilerden hangisidir? Adana, olayların zengin ve aydın zümre arasında ve daha çok İstanbul'da geçiyor olması. Evet arkadaşlar, bu ikisinin benzer bir noktasıdır. Her ikisinde de mekan İstanbul. Ee, her ikisinde de zengin ve aydın bir zümre var. Daha çok Tanzimat ikinci dönemde bu durum söz konusu. Toplumsal sorunlara Servet-i Fünuncular arkadaşlar bireyseldir. Sade dil anlayışıyla Servet-i Fünuncular e, süslü ve sanatlı bir dil kullanırlar. Teknik yönünden Tanzimat dönemi olgun nitelikte değildir. Klasizm ve romantizm, e, Tanzimat'ta arkadaşlar romantizm, realizm, Servet-i Fünun'da realizm ve naturalizm akımları etkilidir. O yüzden cevabımız Adana'dır diyoruz. Evet, yedinci sorumuzla devam edelim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse Servet-i Fünuncuların romantizminden realizme geçme isteği dile getirilmiştir. Yani coşumculuktan gerçekçiliğe geçme isteği hangi şıkta verilmiştir diyor.
Mehmet Rauf'un bu sorusundan yazılmasını istediği romanların her şeyiyle kendimizi yansıtan romanlar olduğu anlaşılıyor. Servet-i Fünun döneminde işte böyle romanlar yazılmaya başlar çalışılmıştır. Bu dönemin yazarları önceleri doğal olarak romantizmin etkisinde kalmışlarsa da zamanla gerçekçiliğe yönelerek içinde yaşadıkları toplumun yaşamını romana aktarmayı başarmışlardır. En önemli başarıları arkadaşlar toplumun yaşadıklarını romana aktarabilmeleri, bu da onları realizme yani gerçekçiliğe götürmüştür. Şıkları okuyacak olur isek, bütün anlatılanlar içinde edebiyat anlatıları, bunlar içinde de kurmaca anlatılar sanat dünyasında nasıl bir yere sahip? Bununla alakalı bir soru söz konusu değil. Birer okur olarak her birimizin romanlardaki gerçeklik ögelerini doğru tespit edebilmemiz ne kadar mümkün olabilir? Bununla da alakalı bir tutum yok. Kurmaca metinlerde gerçeği aramak ne kadar doğrudur ve bu eserlerde gerçek denen şey ne derece bulunabilir? Bununla da alakalı yok arkadaşlar. Genel olarak toplumla toplumun kitaba geçmesi, toplumun romana geçmesiyle alakalı bir tutum söz konusu. Karakterler ve kişilerle alakalı. Kişileri çevremizde yaşayan insanlara benzeyen, olayları çevremizde olup bitenlerden oluşan romanlar ne zaman yazılacak? İşte tam anlamıyla arkadaşlar sormak istediği soru budur diyoruz. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun döneminde roman türünün olgunluk kazandığının göstergelerinden biridir? Teknik kusurların azalması, evet olabilir. Tesadüflere sıkça yer verilmesi bu Tanzimat dönemidir ve gerçekten tesadüflerin sıkça rastlanması, tesadüflere sıkça rastlanması roman tekniğini e, zayıflatıyor arkadaşlar. Romantizmin öne çıkması, realizmi öne çıktığını görüyoruz. O yüzden bu da yanlış. Kişilerin ruh tahlillerine önem verilmiştir. Burada verilmemesi diyor. Toplumsal meselelere değinilmemesi bununla da alakalı değil. Cevabımız Adana olacak diyoruz. Bu parçada sözü edilen edebiyat hareketi aşağıdakilerden hangisidir? Batılı anlamda romancılık bu dönemde başlamıştır. Evet, şunun altını çizdik. Romanlarda realizm ve naturalizm. Evet, romanlarda realizm ve naturalizm etkisi varsa bu Servet-i Fünun olabilir. Eserlerde gereksiz tasvirlere yer verilmemiş, olay İstanbul ve yakınlarında geçerken Fransız cümle yapısına uygun devrik ve iç içe birleşik cümleler kullanılmıştır diyor. Evet, Tanzimat Edebiyatı, romantizm, realizm eliyoruz. İstanbul diyor, e, milli edebiyatta e, olay Anadolu'da geçiyor. Bunu da eliyoruz arkadaşlar. Fransız cümle yapısı diyor. Fransız cümle yapısından dolayı E, devrik iç içe cümleler kullanılmıştır. E, üst tabakadaki insanlardan bahsediyor. Cumhuriyet dönemini de eliyoruz. Ruh çözümlemeleri de dikkat çekiyor. Evet, cevabımız tam olarak Servet-i Fünun dönemi edebiyatı olacak diyoruz. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Saffet Nezihi Zavallı Necdet doğrudur. Ahmet Hikmet Müftüoğlu Gönül Hanım doğru. Hüseyin Cahit Yalçın Nadide ve Hayal İçinde doğru. Mehmet Rauf Genç Kız Kalbi, e, Eylül, bunlar eserleridir. Halit Ziya Uşaklıgil'in Kan adlı bir eseri yoktur. Halit Ziya Uşaklıgil Nebi'de, Sefile, e, Kırık Hayatlar, Aşk-ı Memnu adlı eserleri olduğundan dolayı cevabımız Edirne olacak diyoruz. Evet, on birinci soruyla devam edelim. Diyor ki bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halit Ziya, Suud Kemal Yetkin'e gönderdiği bir mektupta romana başlayışını şöyle anlatmaktadır. Dadıların masallarıyla başladım okumaya, gücüm yetince Türkçe'de elime geçen bütün hikayeleri okudum. Lakin on dört yaşlarıma, yaşlarına doğru Fransızca'da okuduklarımdan zevk almaya başlayınca artık Türkçe hikaye okumaktan vazgeçtim. on dört yaşında Fransızca okumaya başlıyor ve ondan zevk alınca Türkçe hikaye okumaktan vazgeçiyor. Bir yandan eğitimim ve araştırmalarım devam ederken diğer yandan da yazılar yazmaya başladım. Evet, eğitimi devam ederken arkadaşlar yazılar yazmaya başlıyor. O zaman Fransız edebiyatı naturalizm akımının etkisindeydi. Balzac, Flaubert, Stendhal, Daudet, Zola, Goncourt'lar sevdiğim başlıca yazarlardı. Eğer bu sanatta bir gelişme gösterebilmişsem bunu İstanbul'a geldikten sonra Servet-i Fünun'da yayınladığım Mai ve Siyah ile İkdam'da yayınladığım küçük hikayelerle mümkün olmuştur diyor. Bakalım Adana'ya. Halit Ziya ilk yazılarını eğitimine devam ederken yazmaya başlamıştır. Evet, eğitimine devam ederken yazdığını yukarıda söyledi. Yazar masallarla başlayan okuma faaliyetini Türkçe ve Fransızca hikayelerle sürdürüyor. Fransızca okuduklarımdan şeklinde bir cümle var yukarıda. Halit Ziya Servet-i Fünun dergisinde yayımladığı Mai ve Siyah romanı ile adını duyurmuştur. Evet, Mai ve Siyah adlı romanı ile adını duyuruyor. Yazar Fransız edebiyatının önemli naturalistlerinden etkilenmiştir. Yukarıda isimlerini veriyor. Stendhal, Balzac, Flaubert diyor. Bu da doğru. Halit Ziya romanlarını Servet-i Fünun ve İkdam'da yayımlamıştır. E, Mai ve Siyah romanı Servet-i Fünun'da yayınlıyor. Fakat küçük hikayeler diyor. Hikayelerini İkdam'da yayımlıyor. Genel olarak romanlarını Servet-i Fünun ve İkdam'da yayımladığını söyleyemeyiz. O yüzden cevap Edirne olacak. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Servet-i Fünun dönemi romanları içerisinde yer almaz diyor. Bakalım. Ferdi ve Şükerası Servet-i Fünun, Kırık Hayatlar, Aşk-ı Memnu, Halit Ziya, Servet-i Fünun. Genç Kız Kalbi, Mehmet Rauf, Servet-i Fünun. İntibah, Namık Kemal arkadaşlar Servet-i Fünun dönemi değildir diyoruz. Evet, cevabımız Denizli olacak. Testimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.